Arkadaşlar, bu yıl bahçemizde tava şeklinde sulama yaptık ve kapama tarzı sulama denedik. Bu gördüğünüz alan tamamen suyla dolduruldu ve kapama yapıldı. Su içeride kaldı. İki kez sulama yaptık bahçemizde ve bu yaptığımız iki sulamanın sonucunda meyve kalitesi şu hale geldi. Yapraklar ve meyveler son derece canlı. Taneler gayet iri. Hepsini besleyebildik. Daha önceki yıllarda bahçemize damla sulama yapıyorduk arkadaşlar. Ortalama sekiz kez damla sulamadan su veriyorduk. Ortalama otuzar saat akıtıyorduk. Fakat bu yıl yaptığımız sulamanın etkisini damla sulama gerçekleştiremiyordu arkadaşlar. Bu yıl tava sulamadan son derece memnunuz. Şu ölçüye bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar hep birinci sınıf zeytinler. beş tanesi, sekiz tanesi avucumuzu dolduruyor. Damla sulamada toprak ıslanmış gibi gözükse de arkadaşlar, ağaç yeterli gıdasını alamıyor gibi geldi bu sene. O yüzden tercihimiz tava sulama oldu.
Evet, işte bu. İşte bu. Bu yıl her tarafta çok fazla tutum oldu. Fakat arkadaşlar kalibrenin yükselmemesinden şikayetçi. Fakat bizim bahçemizde böyle bir sıkıntımız olmadı arkadaşlar. Ve bölgemizde ilk hasadı yapan, ilk ürünün çıktığı bahçe bizim bahçemiz oldu. Şurada kızıllaşmaya başlayan zeytinlerimiz. Burada siyahlaşmış zeytinlerimiz. Burada da yeşil zeytinlerimiz arkadaşlar. Gayet güzel. Ve tüm ağaçlarımız dolu. Tutum homojen bir tutum. Çok yoğun bir tutum yok. Ve bunun sonucunda da bakımımız sonucu irileşen, eleğe gelen zeytinlerimiz arkadaşlar. Bakın. Şöyle şuraya bakalım. Şuraya bakalım şöyle arkadaşlar. Kaliteyi görüyor musunuz? Böyle yoğun bir tutumda bu kaliteyi yakalamak yıllardır aradığımız ve beklediğimiz şeydi arkadaşlar. Bu ağacım, ağacımız da tamamen olgunlaşmış. Şöyle bir uzaktan bakalım ağacımıza. Gayet formu yerinde. Tutumu güzel. Tane kalitesi iyi. Bu yıl bahçemizi dolaştığımızda verilen emeğin karşılığını aldığımız için son derece keyifliyiz arkadaşlar.
Ve daha önceki videolarımda belirttiğim gibi ilaç zamanlamasının, sap kurdu ve et kurdu zamanlamasının iyi yapılması sebebiyle altlarda döküm de çok nadir. Artık tamamen olgunlaşan zeytinlerimiz dökülüyor sadece. Bu bölgemiz çok yoğun tutum sebebiyle henüz olgunlaşmamış olan bölümümüz. Şuralara bakar mısınız? Şöyle. Şöyle yapalım. Gayet başarılı.